Ben Mümin Acar, Bandırma Acar Fidancılık olarak 1986'da babam Osman Acar'ın mücadeleleriyle başlayıp ben çekirdekten yetişip günümüze kadar mücadeleyi ben takip etmekteyim. Cevizin belli istekleri, belli şeyleri var. O ilk başladığımız yıllarda binler bize çok rakam gibi geliyordu. Şimdi 10 binler, 100 binler normal bir üretim gibi kaldı. İhtiyaç çoğaldıkça üretim de çoğalmak zorunda. Mücadeleye devam ediyoruz. Ceviz fidanı üretimi zor. Neye göre zor? Mesela 2 yılda bir fidan üretimi anca meydana çıktığı için zaman aşımı olarak biraz zor. Ama işini severek yaparsan zor değil haliyle. İlk yıl ektiğimiz tohumu Mart ayında ekiyoruz. Ağustos ayında durgun aşı yapıyoruz. O bir yıl beklediği için bir sonraki Ocak ayında yeniden yeni tohum ekimine devam ederken ilk ektiğimiz yılın fidanları da büyümüş oluyor. Bizim sistem devir daim olduğu için her yıl üretim yapmış gibi oluyoruz. Yani o açıdan durma yok, yola devam. Talepte sıkıntı yok. Yeter ki doğru, düzgün, kaliteli fidan üretelim. Talepte sıkıntı olmuyor. Türkiye'nin geneline hitap ettiğimiz gibi bir o kadar da aşağı yukarı 30-35 ülkeye ihracatımız var. Bandırma olarak bu konuda ceviz fidanı dediğimiz zaman dünya gözünde Türkiye'de Bandırma cevizin kalbi gibi fidan üretiminde. Kaliteyi korumada Tarım İl İlçe Müdürlüklerimizden yardım alarak bilgi yönünden, destek yönünden gübreleme, bakım, sulama ne istiyorsa biz de mücadelemizi verdiğimiz zaman birinci sınıf kaliteye ulaşılabiliyor. Bu noktaya gelince tabii vatandaşı burada bir tek uyarmak kalıyor. Ceviz fidanı deyince tabii haliyle işçiliği veya zaman alan bir şey olduğu için alan da satan da hep riskli sorunlar yaşıyoruz. Sertifikalı fidan üretim belgesi olan kişiler bu bölgede haliyle mesela Türkiye genellemesinde bir konu vardır. Korsan üretim veya korsan satış gibi haliyle kayıt dışı üretimler muhakkak oluyor. Bunların verdiği fidanları göz önünde bulundursak riskli fidan almış oluyorlar. Ama sertifikalı kayıt altına alınmış kişilerden fidan alırsa herhangi bir sıkıntı yaşamaz kimse. Ortalama firma olarak bizim 150-200 bin üretimimiz var. Ama bölgesel olarak genel üretime baktığımız zaman 10 milyon, 12 milyon üretimimiz var. Şimdi bizim iç piyasa Türkiye genellemesine baktığımız zaman 8 milyon gibi bir sayı yutuyor. Fidan miktarını aktarıyoruz. Şu geçtiğimiz yıllara kadar 4 milyona kadar çıktı ihracatımız ceviz sektöründe.
Ceviz fidanı piyasası gün geçtikçe artıyor. Neye göre artıyor? Cevizin meyve kalitesi beyine benzediği için üretimde biraz meyvede sıkıntımız olduğu için gün geçtikçe fiyatlar da artıyor, istek de artıyor, nüfus arttığı gibi üretim de artmak zorunda. Çünkü sadece yeme içmele kalmıyor, bütün ürünlerin içinde baklavalarda vesairelerde kullanıldığı gibi nüfus da sürekli arttığı için gıda yönden, kuru ürün, kuru hububat yönden kaliteli bir ürün olduğu için ihtiyaca var. Bizim bölgesel olarak baktığımızda Bandırma sahil boyunda olması sebebiyle iklimsel olarak ılıman geçtiği için yaz dönemi, genelde aşılama dönemi yaz dönemi en güzel cevizin genel baktığımızda aşı tutturma olanı zordur. Kestane ve ceviz en zor aşıyı benimseyen türlerdendir. Ceviz de buna mütakip aynı şekilde. Ama bölge Marmara, Bandırma bölgesi sahilli olduğu için ılıman ikliminden dolayı aşı tutturma randımanı %90'a çıkmıştır. O yönden bölge meşhurdur. Ayırmıyor. Bölge sadece çok kuru veya taşlı iklimse varsa onda sıkıntı. Yoksa Türkiye'nin her noktasından fidan siparişi alabiliyoruz. Sıkıntı yok. Piyasada geçtiğimiz bu yıla kadar sıkıntı yaşamadık. Geçtiğimiz yıllarda bir iki sıkıntılar oluyor. Tabii her sektörde olduğu gibi arada sendelemeler oluyor. Biz bunu en ufak zorluklarla atlatabiliyorsak bir sonraki yıl açılıyor önümüz haliyle.